Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gazlar konusunu işlemeye başlayacağız. Gazlar konusuna başlarken öncelikle Torricelli deneyinden bahsetmek istiyorum. Torricelli arkadaşlar açık hava basıncını ölçmek için bazı deneyler yapmıştır. Deniz seviyesine inip bir kaba bir miktar civa doldurmuş. Ardından uzun bir tüp alıp bu tüpün de içine ağzına kadar civa doldurmuştur. Daha sonrasında tüpü ters çevirip kabın içerisine batırdığında tüpteki civa seviyesinde bir miktar azalma olup daha sonrasında ise bu azalmanın sonlandığını fark etmiştir. Tüpteki civa seviyesiyle kaptaki civa seviyesi arasındaki yükseklik farkını ise 76 santimetre olarak belirlemiştir. Deniz seviyesinde dış basıncın bir atmosfer olduğunu belirtmiş ve bu bir atmosfer basıncın 76 santimetre civaya eşit olduğunu belirtmiştir. Tabi bunları dönüştürebiliriz. 760 milimetre civa veya da 760 torr ifadelerinde kullanabiliriz arkadaşlar. Peki Torricelli burada neden civayı kullandı? Neden başka bir sıvı kullanmadı? Çünkü civanın fark etti ki arkadaşlar, hani farklı farklı sıvılar tabii ki de kullandı. Fakat her kullandığı sıvıdan sonra fark etti ki kullandığı sıvının yoğunluğu ne kadar fazlaysa borudaki sıvı yüksekliği de o kadar düşük geliyor. Dolayısıyla o günde de günümüzde de bilinen en yoğun sıvı olan civayı kullanmayı tercih etti. Ve borudaki sıvı yüksekliğiyle sıvının yoğunluğu arasındaki ters orantıyı H1D1 eşittir H2D2 formülüyle gösterdi arkadaşlar. Bu formülü ne zaman kullanacağız? Bu formülü eğer ki kap içerisinde civadan başka bir sıvı denk gelirse kullanacağız. Onu civaya çevirebilmek adına kullanacağız. Torricelli deneyinden bu kadar bahsetmemiz fazlasıyla yeterli. Şimdi gelelim ideal gaz denklemine. İdeal gaz denklemi PV eşittir nRT. Paran varsa ne rahat olarak da kodlayabilirsiniz. Bu denklemde P basıncı, V hacmi, N mol sayısını, T sıcaklığı göstermektedir. R ise arkadaşlar Rydberg sabiti denilen bir gaz sabitidir. Bu gaz sabitinin sayısal değeri de 82 bölü 1000 veya da 22,4 bölü 273 olarak sadeleştirme kolaylığına göre seçebileceğimiz bir sabit sayıdır. Burada arkadaşlar formülü doğrudan kullanacağımız zamanlarda birimler bizim için çok önemli. Basıncın birimini daima ATM almak zorundayım. Hacmin birimini litre, sıcaklığın birimini ise Kelvin şeklinde almak zorundayız. Burada arkadaşlar birim dönüşümlerinden zaten ilkini, basıncın dönüşümünü yan tarafta Torricelli deneyinin altında belirttik. Hacmin dönüşümünü yapalım. 1 litre eşittir 1 desimetre küp veya da 1000 mililitre veya da 1000 santimetre küptür. Sıcaklığın dönüşümünü yapacak olursak Kelvin eşittir Celsius artı 273'tür arkadaşlar. Birazdan gaz yasalarına başlayacağız. Gaz yasalarında da yasaların hepsinde örneğin basıncı santimetre civa olarak kullanmanızda bir sıkıntı olmaz. Hacmi mililitre olarak kullanmanızda bir sıkıntı olmaz. Ancak sıcaklığın birimi arkadaşlar daima Kelvin olarak seçilmek zorundadır. Hiçbir şekilde sıcaklığın birimini Celsius olarak alma ihtimalimiz gaz konusu içerisinde mümkün değil arkadaşlar. Buraya bakalım. İdeal gaz nedir? Hani ideal gaz denklemi dedik ya. Buradaki niye ideal gaz? Ona bir bakalım. Aslında arkadaşlar ideal gaz diye bir şey yoktur. Doğadaki tüm gazlar gerçek gazdır. Bizim bu yasaları uygulayabilmemiz için veya da buradaki ideal gaz denklemini uygulayabilmemiz için gazın ideal davranışta olduğunu varsaymamız gerekir. İdeal davranıştaki gaz nedir? İdeal davranıştaki gaz arkadaşlar, şöyle yapalım. İdeal davranıştaki gaz, moleküller arası etkileşimlerin ve hacmin ihmal edildiği gazlardır. Bu sayede ideal gaz olduğunu söylediğim her gaz kaç atomlu olursa olsun, molekül ağırlığı ne olursa olsun aynı davranışları sergiliyormuş gibi düşünmemize olanak sağlamaktadır bu ideal gaz tanımı arkadaşlar. Evet, ideal gaz diye bir şey yok ama bir gazın idealliğe yakınlığını sıralamamız mümkündür. Bir gaz yüksek sıcaklık ve düşük basınçta idealliğe yaklaşır. Tekrar söylüyoruz. İdeal olur değil, idealliğe yaklaşır. Sıcaklığını ne kadar yükseltirsen yükselt, basıncını ne kadar düşürürsen düşür, ideal olması tabii ki de söz konusu değildir. Ama karşılaştırma yaparken ideallik karşılaştırmasını isteyeceği sorular karşımıza çıkacaktır İlla ki soru bankası kaynaklarımızda. O karşılaştırmayı yaparken arkadaşlar sıcaklığı yüksek, basıncı düşük olan gazın ideale daha yakın özellik gösterdiğini söyleyebiliriz. Tabi bazı gazların sıcaklığı da basıncı da aynı olarak verilebilir. O zaman bu karşılaştırmayı nasıl yapacağız? Aynı koşullardaki gazlardan molekül ağırlığı düşük olan, molekül ağırlığı düşük olan ideale daha yakındır. Bu şekilde de arkadaşlar gazların ideallik sıralamasını rahatlıkla yapabiliyor olacağız. Şimdi gelelim gaz kanunlarına. Aslına bakarsanız 5 tane gaz kanunu var. Ama kaynaklarda gaz kanunları altında 4 tane kanun görürsünüz. Bu kanunlar arkadaşlar Boyle yasası veya da Boyle-Mariotte kanunu diyelim. Charles yasası, Gay-Lussac yasası Ve Avogadro yasasıdır. Beşinci yasadan birazdan bahsedeceğim. Boyle-Mariotte kanunu arkadaşlar, mol sayısı ve sıcaklığın sabit olduğu sistemler için söylenmiştir. Bu sistemlerdeki kanunsa P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2'dir. İlk durumdaki basınç hacim çarpımı son durumdaki basınç hacim çarpımına eşittir yani başka bir deyişle. Charles yasası. Charles yasası ise arkadaşlar basıncın ve mol sayısının sabit olduğu sistemlerde geçerlidir. Bu sistemlerde V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2 bağıntısı uygulanır. Hacmin sıcaklığa oranının sabit olduğunu söyler yani. Gay-Lussac yasasında hacim ve mol sayısı sabittir. Hacmin ve mol sayısının sabit olduğu sistemlerde uygulanan gaz yasası ise arkadaşlar P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2'dir. Yani burada da basınç bölü sıcaklık oranının sabit olduğu söylenmektedir. Avogadro yasası ise arkadaşlar basıncın ve sıcaklığın sabit olduğu sistemlerde geçerlidir. Bu sistemler için arkadaşlar V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2 bağıntısı uygulanmaktadır. Yani hacmin mole oranının sabit kaldığını söylemektedir bu sistemlerde de. Ya peki ben bu yasaları acaba ismen ezberlemek zorunda mıyım gerçekten? Ben hatırlamıyorum arkadaşlar ÖSYM'nin Boyle-Mariotte yasasına göre bu soruyu çöz. Öyle bir şey zaten olmaz. Soru içerisinden hangilerinin sabit olduğunu sizler kendiniz belirleyeceksiniz. Birazdan bunun belirlemesini söyleyeceğim. Ha kitaplarda 1, 2, 3 yargılarından hangileri Boyle-Mariotte kanunu için doğrudur? Kitaplarda karşımıza çıkacaktır. Emin olun. Açın gaz yasaları testlerini. Orada illaki ilk sorularda bu tarz bir şey olacaktır. Ya Gay-Lussac yasası, ya Charles, ya Boyle yasası, ya Avogadro yasası. İllaki bunlardan biriyle ilgili bir soru koyacaktır. Ama ÖSYM'nin ben daha önceden yalan yok. Hiç öyle bir şey sorduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar.
Bir küçük bir şey daha söyleyeceğiz demiştik değil mi? Neydi bu? Kısmi basınçlarla ilgili Dalton'un yasası. Dalton kısmi basınçlar yasası. Burada da hacmin ve sıcaklığın sabit kaldığı sistemler için yasa çıkarılmıştır. Bu sistemler içinse P1 bölü N1 eşittir P2 bölü N2 bağıntısı uygulanır. Yani burada her biri arasında nasıl bir orantı var hemen ifade edelim. Çarpımları eşit olduğu için ters orantı. Diğerlerinin hepsinde doğru orantı vardır arkadaşlar. Şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Eşitliğin aynı tarafında kalan değişkenler arasında ters orantı vardır. Eşitliğin zıt tarafında kalan değişkenler arasında doğru orantı vardır. Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili birazcık örnek soru çözümü yapalım. Evet arkadaşlar, az önce de belirttiğimiz gibi şimdi birazcık sorularımıza bakacağız ama sorularımıza bakmaya başlamadan öncesinde ufak birkaç bilgi vermem gerekiyor. Az önce en son bir şey söyledik. Dedik ki yasayı kendimiz çıkartabiliriz. Sabitleri eleriz, yasayı kendimiz çıkartırız. Bu sabitleri elerken de soru içerisinde bazı özel kelimeler vardır. Bu kelimeleri kendimiz ayıklayarak hangilerinin sabit, hangilerinin değişken olduğunu belirleyebiliriz arkadaşlar. Örneğin sabit piston, çelik kap, cam balon gibi ifadeler kullanılırsa hacmin sabit olduğunu bilirim. Sürtünmesiz piston, hareketli piston, serbest piston, ideal piston, ideal balon, elastik balon gibi ifadeler kullanılırsa da basıncın sabit olduğunu bilirim. Zaten çoğu soruda sıcaklığın sabit olduğunu belirten bazı ifadeler yer alır. Bak, sabit sıcaklıkta, sabit sıcaklıkta, aynı ortamda, ortam aynıysa sıcaklık da aynı tabii ki de. Zaten bunlar gene belli olur. Veya da madde ekleme çıkarma var mı yok mu ona bakarsın. O da kendini belli eder. Mol sayısı acaba değişken mi sabit mi? Bu da gene direkt olarak cümle içerisinde, soru içerisinde zaten söylenir arkadaşlar. Bir de bir ufak daha bilgi daha vereceğim arkadaşlar. Bir soru kalıbı ile ilgili daha bilgi vereceğim. Bu da arkadaşlar ağzı civa ile kapatılmış tüplerdeki gaz basıncının ölçülmesi diyebiliriz. Bir miktar X gazının bulunduğu bir kap H santim yüksekliğinde civayla ağzı kapatılıyor ve konumları değiştiriliyor. Açık ağzı yukarı bakar durumdayken aşağı bakar duruma getiriliyor.
Veya da sağa sola bakar duruma getirilebiliyor. Her birinin ağzı H santim civayla kapatılmış durumda. Peki burada yasamızı kendimiz çıkartalım. Nasıl çıkartacağız? P ve RT denklemi aklımda. Hemen onu yazdım şuraya. Bu formül içerisinde sabitlerimi eleyeceğim. Bak nasıl eliyorum. Ağzı civayla kapatılmış, alt tarafında bir miktar X gazı bulunan bir tüpüm var. Bu tüpü bir böyle çevirmişim, bir böyle çevirmişim. Ağzı hala civayla kapalı olduğuna göre, içerisine madde giriş çıkışı yapmadığına göre mol sayısı sabit. R zaten sabit. Ya aynı ortamda çevirdim ben bunları. Böyleydi, böyle oldu, böyle oldu. Sıcaklıkta da değişiklik yok. Dolayısıyla basınç hacim çarpımları birbirine eşit. Yani burası aslında Boyle-Mariotte kanunu. Yani benim burada neyi bulmam lazım arkadaşlar? Her bir kaptaki gazın basıncını bulmam lazım. Bu basıncı bulmak için de tek bir cümle. Altta kalanın canı çıksın. Nedir bu altta kalanın canı çıksın? Örneğin birinci sistemde altta kalan X gazı. X gazının üzerinde ne görüyorum? H santim civa ve bir de her ne kadar bana göstermesi de burada bir P0 açık hava basıncı var. İşte birinci sistemdeki X gazının basıncı. İkinci sisteme bakıyorum. En altta gene bana her ne kadar göstermese de açık hava basıncı var bu sefer. O zaman P0 açık hava basıncı eşittir üstündekilerin toplamı, yani H artı Px. Dolayısıyla buradan da Px değeri ne geldi? P0 eksi H kadar geldi. Üçüncü sisteme baktığımda gene bana göstermemiş ama burada bir P0 açık hava basıncı var. Altta kalan da herhangi bir şey yok. Altta kalan herhangi bir şey yoksa iç dışa eşit. Yani Px eşittir P0 diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla basınçlarını belirlemiş olduk. Peki hacimlerini nasıl belirliyoruz? Hacimler de arkadaşlar gazların yükseklikleriyle doğru orantılı. Yani buranın yüksekliğine A dedim. Buranın yüksekliğine B dedim. Buranın yüksekliğine C dedim. Şimdi geriye kaldı formülü uygulamak arkadaşlar. Birinci sistem için basıncı P0 artı H, hacmi A kadar eşittir. İkinci sistem için basıncı P0 eksi H, hacmi B kadar eşittir. Üçüncü sistem için basınç P0, hacmi C kadar. İşte arkadaşlar uygulayacağımız kural budur.
Her zaman hesaplama da çıkmak zorunda değil tabii ki de burada karşımıza. Yorum da çıkabilir, yüksekliklerini karşılaştır, basınçlarını karşılaştır diyebilir. Karşılaştıralım. Ne fark edecek ki? Bizim ilk sistemimizin basıncı P0'dan H kadar fazla, ikincinin basıncı P0'dan H kadar eksik, üçüncünün basıncı P0'a eşit. Zaten basınçlar sıralaması açık ve net belli. P1 en büyük, sonra P3, sonra P2. İyi de hocam hacimler sıralamasını nasıl yapacağım? O zaman da aklına şu gelecek. Basınçla hacim ters orantılı. Basınçla hacim ters orantılı olduğuna göre basıncı en yüksek olanın hacmi en düşüktür. Dolayısıyla hacimler sıralaması V2 büyük, V3 büyük, V1 şeklinde gelecektir arkadaşlar. Yani B büyük, C büyük, A şeklinde de hacimler sıralamasını veya başka bir deyişle yükseklikler sıralamasını görebiliyoruz. Şimdi gelelim sorularımıza. 2 litrelik bir kapta 5 atm basınç yapan bir ideal gazın basıncının 2,5 atm olması için hacmi kaç litre yapılmalıdır? P ve RT'mi yazdım. Durum değişimi veya da karşılaştırma varsa sabitlerini eliyorsun. Tek bir durumdan bahsediyorsa hiçbir şey elemeyip doğrudan P ve RT'yi birimlerine dönüştürerek uyguluyorsun. Burada durum değişimi var. Basıncımı 2,5 yapmak istiyorum. Hacmini kaç yapmalıyım diyor. Durum değişimi olduğuna göre sabitlerimi eliyorum. Sıcaklık değişiminden bahsetmiyor. Madde ekleme çıkartmaktan bahsetmiyor. O halde formülüm geldi. P1 V1 eşittir P2 V2. İlk durumdaki basıncım 5, hacmim 2. Eşittir. İkinci durumdaki basıncımın 2,5 olmasını istiyor. O halde hacmim kaç olmalıdır dersek hacmimiz arkadaşlar ikinci durumda 4 litre yapılmalıdır. İşte bu şekilde basitçe kendimiz yasalarımızı çıkartacağız arkadaşlar. Diğer örneğimize bakıyorum. Kaplar arasındaki M musluğu sabit sıcaklıkta açıldığında P son ne olur? Gene hemen yazdım P ve RT'mi. Musluğu açtım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Gene durum değişimi var burada. Durum değişimi olduğuna göre gene sabitlerimi eliyorum. R sabit. Sabit sıcaklıkta açıldığında sıcaklık sabit. Madde miktarının değişimi yok. İçeriye madde ekleme yok. İçeriden dışarıya madde çıkışı yok. Mol de sabit. Gene o halde basınç hacim çarpımları birbirine eşit olacak. Yani P1 V1 eşittir P2 V2 olacak.
Birinci sistem için baktığımda basınç 2, hacim 3 eşittir. Musluğu açtığım anda sistemin tamamı artık 5 litrelik bir kaba dönüşüyor. Dolayısıyla sistemin son basıncı ne olur dediğimizde 1.2 atm olur diyoruz arkadaşlar. Bak benzer bir soru şurada. Yani şu ikisi hatta benzer bir soru. Onları sırayla götürelim. Deniz seviyesindeki sistemin M musluğu açılıp sabit sıcaklıkta yeterli süre beklendiğinde balonun son hacmi kaç litre olur? Deniz seviyesi demek bir atmosfer dış basınç demektir. Elastik balon ifadesini görüyorum. Elastik balon ifadesini gördüğüm anda dış basınç iç basınca eşittir. Aha bak burada. Elastik balon varsa basınç sabit. Yani iç dışa eşit. Musluğu açtım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Gene olay nedir o zaman? Durum değişimi. Durum değişimi varsa gene P ve NRT'mi yazıp sabitlerimi eliyorum. Sabit sıcaklıkta gene madde ekleme çıkarma ile ilgili bir şey yok. Mol gene gitti. O halde basınç hacim çarpımları birbirine eşit gelecek gene. Yani formülüm P1 V1 eşittir P2 V2. Birinci sistem için basınç 4, hacim 3 eşittir. Şimdi ben buradaki M musluğunu açtığım anda sistemin tamamı artık elastik balona bağlanmış oluyor. Sistemin tamamı elastik balona bağlıysa sistemin tamamının basıncı dış basınca eşit. O halde sistemin son basıncı 1 atmosfer. Çarpı sistemin son hacmi dediğimde sistemin son hacmini buradan 12 litre olarak belirleriz ama soruya dikkat edelim gençler. Soruda balonun son hacmi ne kadardır diye soruyor. Sistemin son hacmi 12 litre. Bu 12 litrenin 3 litresi zaten şuradaki cam kaptan geliyor. O zaman geriye kaldı balonun hacmine 9 litre. Soruyu dikkatli okumamız şart arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakalım. İdeal pistonlu bir kap varmış. Piston ok yönünde A noktasına kadar itilip gazın tamamı sabit sıcaklıkta ikinci kaba aktarılırsa sistemin son basıncı ne kadar olur diyor. Tabi burada dış basıncı 2 atm olarak verdiğini varsayıyorum şu anda.
Peki gene burada pistonu ittim, musluğu açtım, bilmem ne bilmem ne. O zaman gene P ve NRT'mi yazıp sabitlerimi eliyorum. R sabit, sıcaklık sabit, madde miktarında değişim yok, mol sabit, gene basınç hacim çarpımları birbirine eşit olacak. Dolayısıyla P1 V1 eşittir P2 V2 diyeceğiz. Başlangıç basıncı ideal piston olduğuna göre iç dışa eşit. 2. Başlangıç hacmi 3. Son basınç bilmiyorum ama gazın tamamını 2 litrelik kaba hapsetmişim. Yani sistemin son hacmi 2 litre. Dolayısıyla sistemin son basıncı buradan 3 atmosfer gelmektedir arkadaşlar. Gene olayımızın sırrı neymiş yani? P ve NRT'yi yazıp uygulayabilmek. Şimdi gelelim az önce şurada gösterdiğimiz kalıbın sorusunu çözmeye. Şekil 1 ve şekil 2'de iki tane düzenek belirtmiş bize. Şekil 1'deki sistem aynı ortamda ters çevrildiğinde şekil 2 elde edildiğine göre sistemin bulunduğu ortamdaki açık hava basıncı kaç santimetre civadır? Bakalım gençler. Gene yazdım P ve RT'mi. R sabit. Böyleydi, böyle oldu. Ağzı kapalı olduğu için mol sayısı değişmedi. Ortam aynı olduğu için sıcaklık değişmedi. Gene yapacağım iş P1 V1 eşittir P2 V2. Neydi bu tüpleri görünce söyleyeceğimiz cümle? Altta kalanın canı çıksın. Birinci sisteme baktım. Altta kalan X gazı. X gazının üzerinde ne görüyorum? Bir 24 santimlik civa yüksekliği, bir de belirtmese de P0 açık hava basıncı. İkinci sisteme baktığımda altta kalan P0. P0'ın üzerinde ne görüyorum? 24 santimlik civa ve bir miktar X gazı. Yani burada da X gazının basıncı eşittir P0 eksi 24. Tamam, soru bitti o zaman. Her şeyi yerine yerleştirelim. Birinci sistem için basıncım P0 artı 24, hacmim 13. İkinci sistem için basıncım P0 eksi 24, hacmim 25. Buradan da arkadaşlar gerekli işlemleri yaptığımızda P0 açık hava basıncını 76 santimetre civa olarak rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta başka bir videoda görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyorum size.